Trafik denince aklımıza ne geliyor peki? Oo maşallah çok güzel. Kimden başlayalım? İsim neydi?
Şeyma.
Şeyma. Şeyma trafik nedir sana göre?
Bu trafik sıkışıklıklarında da e, yardım edenler de trafik polisleri.
Çok güzel değil mi? Sürücünün en önemli dikkat etmesi gereken araçlar nedir? Çok güzel. Heh söyle.
Emniyet
Çok güzel. Emniyet kemeri takmak değil mi? Yolcular araçlar nelere dikkat eder? Şimdi evet.
Küçük çocuklar en arkada çocuk koltuğunda, büyükler de ön koltuğunda.
Çok güzel, çok güzel. Aynen öyle değil mi? Küçükler arka tarafta, büyükler ise ön koltukta. Üç arkadaşımız kol kola girmiş oynaya oynaya böyle gidiyoruz. Sizce karşıdan gelen insan buradan geçiş yapabilir mi? Kaldırımda yürürken lütfen büyüklerinizin elini bırakmayın.
Bak bu bizim telsizimiz. Şu tuşa bastığımız zaman bir ses gelir. O sesin sonunda el konuşmamızı yaparız. Sonra sen polisleri çok seviyorsun ya. Buradan mesela söylemek ister misin?
Ben
8160 merkez.
Merkez 8162 dinliyorum.
Ben dedim.
Şakir diye bir öğrencimiz var. Telsizi şu an ona veriyorum. O
Anlaşıldı. Dinliyorum Şakir.
konuşmaya başlar.
Ben polisleri çok seviyorum.
Bakalım, bakalım o ne diyecek.
Anons anlaşılmadı Şakir.
Tamam. Tamam ses gelecek ya sesten sonra anlatacak tamam mı?
Ben polisleri çok seviyorum.
Ee, teşekkür ederiz Şakir'cim. Ee, Dinar İlçe Emniyet personelleri ve tüm ekiplerimiz adına bizler de sizleri seviyoruz. Ayrıca trafik kurallarına uyun, uymayanları uyarın. Teşekkür ederim.
Bravo. Bir alkış.
Alkış. Alkış.